Selamlar arkadaşlar, Mi Band altı incelemesiyle beraberiz. Bu video arkadaşlar on günlük bir inceleme ama neden on günlük bir inceleme? Çünkü daha sonrasında çok bir fikrim değişeceğini düşünmedim. Çünkü hani bayağı derinine indim inebildiğim kadar on günde. Bileklik bu arada şu an kolumda incelemesi, hani kutusunu gösterme bakmayın, şu an incelemedeyiz aslında. Bazı detayları öğrendim arkadaşlar. Önceki Mi Band altı videolarında hani önemli olduğunu düşünmediğim özelliklerin gerçekten çok önemli olduğunu öğrendim bu süreçte. Çünkü bayağı katkısı oldu bu, özellikle S P O ikinin falan. Neyse, videomuzda da bunların hepsini cevaplayacağız arkadaşlar. Eğer unuttuğum bir şey olursa şimdiden söyleyeyim. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendikten sonra da beğeni tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Mi Band altı zaten daha önceden iki tane videosu var. Hem Mi Band beş ile karşılaştırmamız, ters tutuyormuşum. Mi Band beş ile karşılaştırmamız. Bunu da bu arada sıfırladım. Çünkü bir baktım gerçekten bir yavaşlık var. Karşılaştırma videosunu görebilirsiniz. O yüzden bir sıfırlama kararı aldım. Neyse, bunun konusu değil, konumuz bu değil şimdi. Şimdi dedim ki bu on günlük kullanımda belki farklı hani şeyler öğrenebilirim. O yüzden hani biraz bekledim bir, bir hafta on gün. Tekrardan bir inceleme videosunu çekiyorum. E çünkü şöyle, ilk kullanımla hiçbir zaman aynı olmuyor. İlk deneyimle hiçbir zaman aynı olmuyor. Bazı şeyler de değişmiş olabiliyor on gün boyunca. Şimdi öncelikle şunu fark ettim arkadaşlar. Bakın şöyle yandan gözüküyor mu bilmiyorum. Mi Band beş. Bunu da şöyle bir dakika, bunu da bir çıkartayım. Şöyle bilmiyorum yani siz fark edebiliyor musunuz ama okuduğum kadarıyla ki gör, farkı şöyle dokununca anlıyorsunuz aradaki farkı. Arkadaşlar bunun camı iki buçuk D, bununki üç D. Hafif bir bombe var bakın, çok az. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bir buna bakın, bir buna bakın. Bu düz. Bu düz değil. Bu o kadar düz değil. Bu düz ama. Şu, şurası düz hani. Buraları yanlardan hafif bir çentik var. Bu arada şunu yanlışlıkla <laughs> İspanyolca yapmayayım. Hafif bir çentiği var tabii ki de. Yani şu çentiklerin olduğu yerlerde bir eğim var. Bunda da var. Ama bu gerçekten her tarafı bombeli hissedebiliyorsunuz kullanırken. Neyse. on günlük kullanımda fark ettiğim özelliklerden biri de buydu arkadaşlar. Onun dışında gelirsek bu S P O ikinin bayağı da işe yaradığını öğrendim arkadaşlar. Özellikle bu Covid döneminde olduğumuz için e, bayağı e, insanların sürekli oksijenin ölçmesi gerekebiliyormuş. Ondan dolayı bu özellik bayağı bir hani Mi Band beşin önüne geçebilir. Çünkü bir sene daha minimum bu süreçte herhalde böyle devam edecek. Neyse, Mi Band altı Mi Band beşe göre bu arada anlık olarak da kalp atışımızı ölçebiliyor. O açıdan da hani önde. Ben mesela ilk incelediğimde ve karşılaşma videosunda bunları tam e, anlayamamıştım. Çünkü iki üç gün kullanıp öyle test etmiştim. Karşılaştırmasını yapmıştım. Ardından arkadaşlar bu on günlük kullanımda bu emojiler e, gerçekten hani burada gözükmesi falan yazışırken çok güzel oluyor. Önceki modellerde orada soru işareti gibi hani ne oldu belli olmayan şeyler çıkıyordu.
O yüzden hani burada bayağı bir ekranın büyük olması da işe yarıyor. Aynı şekilde e, o emojilerin falan gözükmesini iyi ayarlamışlar. Aynı şekilde arkadaşlar çok hızlı olduğunu fark ettim. Bir şeye bakacağım zaman eskiden çok daha yavaş bakıyormuşum. Onu fark ettim bu on günlük süre içerisinde. Bu akıllı bileklik gerçekten Mi Band beşe göre çok hızlı. Mi Band dört ve Mi Band üçe göre zaten çok daha hızlıdır da. E, bu akışkanlığı da hissediyorsunuz. Hani bir bir uygulamaya gireceğiniz, hani mesela bir mesaj geldiği zaman tık tık cevap verebiliyorsunuz. Veya müzik değişeceğiniz zaman veya e, bunların biliyorsunuz şey özelliği var. Mesela şurada göstereyim. Kamera şu an kapalı ama ayarlamadım çünkü lab'dan. Uygulama üzerinden ayarlıyorsunuz bunu. Tıklıyorsun, anlık çekiyor. Önceki modeller öyle değildi kesinlikle. Özellikle e, Mi Band beşin karşılaşma videosunda, burada tekrar tekrar söylüyorum ama orada da söylemiştim. Hani bir, bir hızı hissediyorsunuz yani. Onun dışında da arkadaşlar hani pek bir fark hissedemedim önceki modellerde kullandığım, kullandığıma nazaran. Gayet hızlı, gayet akışkan bir arayüzü var. Bu büyük olması çok avantaj sağlıyor size. dört yüz elli lira fiyat verilir mi? Bilmiyorum, verilmeyebilir. üç yüz elli lira bence ideal bu akıllı bileklik için ama şu sıralar dört yüz yirmi lira civarına, lira civarına inmiş bulunmakta zaten. E, bence bir bakabilirsiniz siz de, inceleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Bileklik şu an İngilizce arkadaşlar, zaten gördüğünüz gibi yakında da gelir. Her zaman Mi Band beş de ilk çıktığında aldığımda böyleydi. En başta İngilizce, birkaç ay sonra geliyor Türkçesi. Merak etmeyin yani, o konuda da aklınızda bir soru işareti kalmasın. Meraklanmayın o konuda da. Bileklik hakkında arkadaşlar düşünceleriniz varsa aşağıda yorumlarda da söyleyebilirsiniz. Onları da hemen tanıtabilirim, anlatabilirim. Evet arkadaşlar, Mi Band altı hakkında bir haftalık hatta on günlük incelemem bu böyleydi, bu kadardı. Yani az önce dediğim gibi bazı detayların gerçekten çok önemli olduğunu öğrendim. Bayağı kullanışlıymış bazı özellikleri. Özellikle bu üç D ekran mevzusu da gerçekten güzel hissettiriyor. Ya zaten e, şu kaliteyi, şu kutusunu eğer alırsanız bir gün bak şunu yapın. Şu kalitesini kutudan bile hissedebiliyorsunuz bu arada, onu da söyleyeyim. Tam hani fiyatı biraz fazla şu an ama elbet inecek. Eğer indiğinizde al-, alırsanız gerçekten dediğimi yapın. Kutusundan bile hissediliyor kalitesi. Böyle de arkadaşlar izlenimlerim bir haftalık on günlük. Eğer siz de videoyu beğendiyseniz ve e, keyif aldıysanız kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öbür videolarda görüşmek üzere.